Merhaba, Kısmetle Kutsal Dişilik programına hoş geldiniz. Sizlerle yapacağımız beş yayın boyunca e, kutsal dişiliğimiz ve içimizdeki Tanrıça ile tanışmak üzerine minik bir yolculuk yapacağız. Eğer programın başından sonuna kadar benimle olursanız e, bu yayınların sonunda içimizdeki dişil, kutsal dişilimizle ve içimizdeki Tanrıça ile buluşmak, onu tekrar yaratmak üzere minik bir yolculuk yapacağız. Bununla ilgili de temel bilgilere sahip olacaksınız. Peki bu yolculukta neler yapacağız? Ee, kutsal dişil dediğimiz aslında her kadının içerisinde yer alan, ol-, olan bir enerjidir. Ee, bu enerji bizim yaratıcılığımız, sevgi dolu oluşumuz, e, kapsayıcılığımız, hoşgörülü oluşumuz, merhametli oluşumuz, sevgi dolu oluşumuz, aşk dolu oluşumuz, e, yaratıcı olan, doğuran, dönüştüren tarafımızdır. Ee, ve biz bu tarafımızla buluşmak için önümüzde ne gibi engellerimiz var, nelerle çalışmalıyız, neden bu enerjimizi açığa çıkaramıyoruz gibi konulara değiniyor olacağız. Ve sizler benimle bu yolculukta aldığınız bu temel bilgilerle eğer, e, bu yolculuğa çıkmak isterseniz benimle özel seanslar alarak ya da sosyal medyadan iletişime geçerek, ki bu bilgiler videonun altında yer alacaklar, e, benim eğitimlerime katılabilirsiniz, bireysel seanslar alabilirsiniz ve bununla ilgili genel bilgilendirmelere sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. E, kutsal dişil enerjimizle tanışabilmek için, e, neler yapmamız gerektiğinden kısaca bahsedeyim. E, bizler kutsal dişil enerji olarak, e, baktığımızda aslında şunu anlamalıyız. E, kutsal dişil derken sadece topuklu ayakkabıyı, sadece ruju, ojeyi, fönü kastetmiyoruz. Elbette ki bunlarla birlikte aslında bizim içsel erdemlerimiz, içsel hediyelerimiz, e, dişil enerjimizin vermiş olduğu hediyelerimizi kastediyoruz. Dolayısıyla bunlar bizim hayatımıza hoşgörüyü, e, ilişkilerimizde akışı, yaratıcılığı, merhameti getiren erdemlerdir ve bir kadında olduğunda çok da tatlı olan erdemlerden söz ediyoruz. Peki bir kadın dişil enerjisiyle buluşmak isterse ne yapmalı? Ee, öncelikle şu aşamaları bir takip etmeli ve sonrasında eğer daha derin çalışmalar yapmak isterse işin uzmanlarıyla çalışabilir. Örneğin ilk önce yapması gereken kolektif bilinçaltımızdan gelen içimizdeki tanrıça diye anlattığımız tanrıçaların karanlık ve, e, görünmeyen yaraları gibi durumlarla çalışması gerekir. Bunları fark edip bunların hangilerini kendi bünyesinde taşıyor, kendi enerjisinde bulunduruyor, bunları keşfedebilir. Ee, onun dışında neler yapabilir? Geçmişten gelen yaraları varsa bu yaralarıyla, travmalarıyla çalışabilir e, ve bunları iyileştirebilir. Çünkü toplumdan gelen, e, yetiştirilme tarzımızdan gelen bazı inanç kalıplarımız vardır, bazı inanışlarımız vardır. Büyürken bazı telkinler almışızdır ve bunlar bizim dişil enerjimizi açığa çıkarmamız için engel teşkil ederler ve biz bu inanç kalıplarıyla çalışmadığımız müddetçe kadın tarafımızı, dişil enerjimizi açığa çıkartamayız. Dolayısıyla geçmiş yaralarımızla çalışabiliriz. Geçmiş ilişkilerimizden gelen yaralarımızı, yani partnerlik ilişkilerimizden bahsediyorum. Geçmiş ilişkilerimizden gelen yaralarımızı şifalandırmamız, bu ilişkilerle bağımızı kesmemiz gerekir. Ee, enerji temizliği dediğimiz bunları yapabilir. Aile, yani anne ve baba atalarımızla ilişkilerini ve onların da atalarıyla yedi kuşak geriye giderek çalışmalar yapabilir. Onlarla ilişkilerini şifalandırabilir. Bununla birlikte bedensel çalışmalar yapabilir. Bedenini tanıyabilir, bedeniyle temas kurabilir, bedeninin neye ihtiyacı var, e, sınırları nedir? Bunlarla ilgili çalışmalar yapabilir. Kendi cinsel özüyle barışabilir. Çünkü yine bahsettiğimiz toplumsal kalıplardan, toplumsal yargılardan, yasaklardan ve ayıplardan dolayı kadınlar cinsellikle ilgili bazı e, inanç kalıplarına sahip oluyorlar ve bu inanç kalıpları yine kadının cinsel doğasını yaşayamamasına sebep oluyor. Dolayısıyla da kadının e, yaratıcılığını, yaşam enerjisini, doğurganlığını açığa çıkartabilmesi için de yine bu tarafıyla, cinsel doğasıyla barışması gerekir. Bunun için bazı çalışmalar yapabilir. Rahim çalışmaları yapabilir. Çünkü rahmimiz bizim e, bir hafıza merkezimizdir diyoruz. E, içine aldığı bilgilerle bizim yine kadınlık, dişil enerjimiz üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Dolayısıyla rahim şifalandırma çalışmaları yapabilir. Ee, Her erkeğin, ki ileride yayının ilerleyen bölümlerinde eril ve dişil enerjiyi daha da detaylı inceleyeceğiz ama e, her kadının ve her erkeğin içerisinde hem eril hem de dişil enerji bulunur. Dolayısıyla e, bir kadın dişil enerjisiyle çalışırken aynı zamanda eril enerjisini de fark eder ve bununla da çalışmalar yapar. Ve eğer bu iki enerjiyi fark edip şifalandırıp bunları kendi içinde bütünleştirebilirse çok daha sağlıklı bir birey haline gelebilir. Dolayısıyla içindeki erille de çalışmalar yapabilir.
Bunun dışında başka neler yapabilir kadın? Ee, kendine günlük ritüeller, çeşitli ritüeller dediğimiz hani günlük olarak kendimize yaptığımız uygulamalar, bize iyi gelen, dişil enerjiye geçişimizi sağlayan ritüeller belirleyebilir. Bunu günlük yapabilir, haftalık yapabilir, aylık yapabilir, e, yıllık ritüelleri olabilir. Dolayısıyla kendisine, kendi dişil enerjisine iyi gelen ritüeller belirleyebilir. Eee Sakral çakra, kalp çakrası, üçüncü göz çakra gibi çakralarıyla özellikle çalışmalar yapabilir. Çünkü bir kadının dişil enerjisi için özellikle bu çakralar üzerinde bulunan yaraları, travmaları, kapanmışlıkları bulup şifalandırması gerekir. Bunlar da hep geçmişten gelen ilişkilerimizden kaynaklanabilir. Yetişirken aldığımız, aileden aldığımız, toplumdan aldığımız telkinler sebebiyle olabilir. Bunun dışında eğitimler alabilir. Bu konuda çalışan çok fazla uzman var ya da benimle bireysel olarak da çalışmalar isteyebilir. Eğitimler düzenliyorum. Ben Yeryüzündeki Venüs'üm isimli eğitimime, dişil enerji geliştirme eğitimime katılabilirsiniz. Burada zaten e, detaylıca hep birlikte deneyimleyerek e, bu çalışmaları yapıyoruz. Çünkü dişil enerji çok e, mantıkla anlaşılabilecek bir enerji değil. Bedene indirilmeli, bedenle deneyimlenmesi gereken bir enerji. Dolayısıyla eğitimlerimiz de hep buna göre hazırlanmış eğitimlerdir. Peki ben diş, kutsal dişil enerjimle neden tanışmalıyım? Şundan tanışmalıyım. Eee Eskiden anaerkil toplum yapılarında kadının ön, daha değerli görüldüğü, kadının fikirlerine, e, sezgilerine, kadının varlığına daha çok değer verildiği toplum yapıları vardı. Çünkü e, gerçekten dişil enerjinin çok güzel erdemleri ve hediyeleri vardır. Dolayısıyla biz kutsal dişil enerjimizle tanıştığımızda bu erdemlerimizi tekrar kazanabiliyor ve hayatımızda deneyimlemeye başlayabiliyoruz. Yani ben e, daha şefkatli, daha sevgi dolu, daha akışkan, daha yumuşak, naif tarafımı ortaya çıkartabilirim. E, kendi içimden gelen ışıltımı ortaya çıkartabilirim. Birçok kadın birçok estetik operasyon yapmasına rağmen, birçok ım, bıçak altına yatmasına rağmen hala tatmin yaşayamadığı durumlar söz konusu. Bunun da sebebi aslında dişil enerji, evet, fiziksel ve dıştan gelen desteklerle, yani güzellik, kozmetik ürünleriyle, estetik operasyonlarla desteklenebilir. Ancak tek başına yeterli değil, içsel çalışmalar gerektirir ve bu içsel çalışmaları da yaptığında e, fiziksel görüntüsüyle birlikte harika, ışıltılı bir kadın, cezbedici, cazibeli bir kadın ortaya çıkabilir. Ancak tek başına yeterli değildir. İçsel olarak bu hediyeleri, bu erdemleri keşfetmesi gerekir.
E, bolluğunuzda, bereketinizde artış olabilir. Çünkü cinsel doğanızla barışmanız, rahim gücünüzü keşfetmeniz, sakral çakranızla ilgili çalışmalar yapmanız sizin cinsel doğanızı, bereketinizi arttıracak çalışmaları da beraberinde getirmiş olur. Ee, yaratıcılığınız arttığı için hiç tahmin etmediğiniz yerlerden gelir kaynağı yaratabilirsiniz ya da hiç tahmin etmediğiniz alanlarda kendinizi bulabilirsiniz. Sanatsal çalışmalar olabilir, dans olabilir. Bunun dışında yaratıcılık isteyen birçok konuda kendinizi gösterebilirsiniz. Ee, daha çok hediyeler almaya başlayabilirsiniz, iltifatlar alabilirsiniz. Daha fazla siz talep etmeden de size yardım etmek isteyen, destek olmak isteyen, sizinle olmak isteyen insanlar olacaktır. Dolayısıyla e, bu yanınızla tanışmanız sizi bu anlamda da geliştirecektir. E, daha özgüvenli, daha kendiyle barışık, daha ışıltılı, daha yumuşak, daha sevgi dolu kadınlar olabilmeniz için size kapılar açacaktır. Birinci yayınımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki yayınımızda sizlerden en çok gelen sorular üzerine e, soru cevap şeklinde bir yayın olacak. Eril ve dişil enerjiyi daha detaylı tanıyacağız. Dengede olduğunda ne olur, dengede olmadığında neler olur, ilişkiler nasıl olur, dişil doğamızda nasıl güçlü kadınlar olabiliriz? Bu konular üzerinde konuşuyor olacağız. Eğer bu konuları da merak ediyorsanız ikinci yayınımızı merakla ve heyecanla bekleyebilirsiniz. Sevgiler, hoşça kalın.